Hükümet halk desteğini kaybetmiştir. Halkın iradesini temsil edemeyen bir hükümet, Türk milletinin kaderini etkileyecek kararlara imza atamaz. Buna hakkı yoktur. Çünkü egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet seçip iş başına getirmiştir. Ancak izlenen siyaseti Türk milleti kabul etmemektedir. Çıksınlar referandum yapsınlar. Desinler Irak parçalansın, Barzani Kürt devletini kursun. Destekliyor musun Türk milleti, desteklemiyor musun? Bu, bugün Türkiye'de hiç kimse Irak'ın parçalanmasını istemez. Hiç kimse Kürt devletinin kurulmasını istemez. Çıksınlar referandum yapsınlar. Kıbrıs'ı Rumlara verelim mi vermeyelim mi diye. Hiç kimse Kıbrıs Türk'ünü Rumlara vermez. Çıksınlar Azerbaycan için referandum yapsınlar. Desinler bu Ermeniler işgalini kaldırmadan, soykırım talebini çekmeden görüşme yapalım mı yapmayalım diye. Hiç kimse bunu kabul etmez. Dolayısıyla hükümetin izlediği bu siyasetin arkasında halk iradesi yoktur. Demokrasi ise budur demokrasi. Halkın iradesini temsil etmeyen bir hükümet, Türk milletinin kaderini değiştirecek anlaşmalara imza atamaz. O zaman ne yapar halk? Çıkar sokağa, alır Türk bayrağını eline, egemenlik benimdir der, ben seçtim seni, in aşağı der. Erken seçim. Bitti. Türk milleti derhal erken seçime gitmelidir. Derhal. Çünkü bu hükümetin gidişatıyla yapılan anlaşmalar, uluslararası verilen sözler, Amerika ile Avrupa Birliği ile İsrail ile yürütülen ilişkiler, Türk milletinin kaderini karanlığa sürüklüyor. Bu gidişata dur diyecek Türkiye'deki tek güç halktır. O zaman halk çıkar, alır bayrağını eline, bu vatan benim, bu cumhuriyet benim, egemenlik benim der. Seni ben seçtim, in aşağıya der.
Şimdi Şimdi o coğrafyayı çok iyi bilen bir isimsiniz.
Erken seçim.
Ee, özellikle bu Ermeni açılımı ya da işte Kuzey Irak vesaire.
Evet.
Şimdi bu coğrafyada gerçekleştirilmek istenen bu dönemki siyasi süreç e, dedikleri gibi bir şekilde e, kendilerince rayına girerse ne yaşar Türkiye? Biraz onun altını çizer misiniz?
Şimdi demin sözlerimin, cümlemin bir kısmı yarım kalmıştı. Ülkeyi yönetenler, anayasal kurumlar, bunun başında olanlar, yasama, yargı, yürütme, anayasanın temelidir bunlar. Bunların başında olanlar, yönetenler, sivil toplum örgütleri, üniversiteler, Türk gençliği, Türk milleti, hepimiz gerçeği görmeliyiz. Gerçeği göremez isek, eğer buna bir A K P karşıtlığı, A K P yandaşlığı gibi bakar isek, bu tarihi bir hata olur.
Hiç kimse bu ülkede hükümet karşıtı değildir. Çünkü hükümeti seçen millettir. Ancak seçtiğimiz hükümetin izlediği siyaset halkın iradesini yansıtmamaktadır. Mesele buradadır. A K P bir partidir. Milletin partisidir, kurulmuştur, seçime girmiştir ve millet oy vermiştir. Verdiği oyla hükümeti te- teşkil etmiştir, tayin etmiştir. Ama hükümeti yöneten siyaset, bir üçlü diyorlar, Erdoğan, Gül, Arınç. Bu üçlünün izlediği siyaset ona oy veren halkımızın yüreğinden geçen siyaset değildir. Halkımızın bunu görmesi gerekiyor. Vatanın tehlikede olduğunu şuradan artık anlamamız gerekiyor. Amerika Başkanı Bush iki bin iki yılında çıkıyor, diyor ki Haçlı seferleri başlamıştır. iki bin dört yılında Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac çıkıyor, diyor ki biz Bizans'ın çocuklarıyız. iki bin sekiz yılında da Sırrı Sakık isimli biri televizyona çıkıyor. Karşısında M H P'li Sayın Oktay Vural var. Ona diyor ki biz sizin gibi başka coğrafyadan gelmedik diyor. Bugün Avrupa Birliği'ne bakıyorsunuz, ülkemize geliyorlar. Diyorlar ki Atatürk'ün resmini kaldırın duvarlardan. Bugün bakıyorsunuz Avrupa Birliği'nin ilerleme raporunda ne mutlu Türk'üm demek ayrımcılıktır diyor. Ve ülkeyi yönetenlerden hiç ses çıkmadığı gibi Başbakanım ben Türk'üm demiyor. Anayasaya göre Türk, altmış altıncı maddeye göre Türkiye Cumhuriyeti ne vatandaşlık bağıyla bağlı olduğu için anayasal kimliği Türktür. Ben Türk'üm diyecek, ben Türk'üm demeyen zaten Türk devletini yönetemez. Mesele buradadır. İstanbul'daki soruştu, bunları yan yana koyun. Haçlı seferleri neydi? Bin yıl önce Malazgirt'ten Alparslan orduları Anadolu'ya girdiğinde bu Avrupa Birliği'ne üye olan ülkeler, şimdiki ülkeler bütün ordularını birleştirdiler. Ve Anadolu'ya akın yaptılar. Bu akınların adına Haçlı Seferleri dediler. İki tane görevleri vardı. Birinci görevleri Anadolu'daki Türk varlığını yok etmek. Tarih yazıyor bunu. İkinci görevleri kutsal toprakları başta Kudüs ele geçirmek. Kudüs'ü ele geçirdiler. İsrail'in başkenti yaptılar. Kudüs bizim de kutsal topraklarımız. Şimdi geriye ne kaldı? Anadolu'daki Türk'ün varlığı.
Bizans'ın çocuklarıyız diyenler kim? Bin yıl önce Malazgirt'te Alparslan'ın orduları girdiğinde savaş yaptığımız Bizans bu. Yenip Anadolu'ya girdiğimiz Bizans bu. O Bizans'ın işte çocuklarıyız diyorlar. Ve bakıyorsunuz bu tarih, bakıyorsunuz İstanbul'daki soruşturmaya haksız, hukuksuz ve ahlaksız bir şekilde Ergenekon diyorlar. Haksız ve hukuksuz neden? Türkiye'nin demokratik hukuk sisteminde hiçbir makam adli suç soruşturmasına kod adı veremez.
Şunun için sordum. Bir seyircimiz de oradan yakalamış. Kürdistan büyüyecek, Türkiye bölünmeyecek ne anlama geliyor?
Şimdi bunu anlatacağım. Bakın, hiç kimse Türkiye'de bir makam, memur, görevli, savcı, hakim, Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk sistemine göre adli bir suç soruşturmasına kod adı veremez. Hukuken. Siyaseten veremez. Çünkü siyaset hukuka uymak zorundadır. Ahlaken veremez. Çünkü Ergenekon Türk milletinin varoluş destanıdır. Ve bugün bir başbakan yardımcısı çıkıyor, diyor ki Ergenekon'u tepeledik. Bakınız, terör örgütünü yok ettik demiyor. Suç işleyenler yakalandı, yargılanıyor demiyor. Ergenekon'u tepeledik diyor. Alın bunları yan yana getirin. Yan yana getirdiğiniz zaman lütfen şu haritayı gösterir misiniz?
Evet arkadaşlar, e, evet şu anda
Bakınız, bu haritaya baktığınız zaman Ergenekon burada gözükmüyor. Orta Asya'da bir Türk varlığı var. Ergenekon'un bize verdiği mesaj şudur. Diyor ki ey Türk milleti, düşmanların tarafından kuşatıldığın zaman birleş diyor, birleş. Tek vücut ol, seni dünyada hiç kimse yenemez diyor. Bize verdiği mesaj budur. Ve Ergenekon Türk milletinin düşmanlarını yenip tarih sahnesine çıktığı destanın adıdır.
isim de özellikle seçildi diyorsunuz yani.
Ergenekon'dan çıkan Türk milleti Malazgirt'ten batıya açılıyor. Bin sene önce. Bunun adı Türk varlığı, Türk varlığı, Türk tarihi. Malazgirt'ten batıya açılıyor. Yetmiyor, Osmanlı Devleti'ni kuruyor Osmanoğulları, üç kıtaya hükmediyor. Bugün bizim Ergenekon'dan çıkan Türk varlığının dünyanın her yerinde ve özellikle üç kıtada, Asya'da, Avrupa'da, Afrika'da Türk varlığı var.
Bu şekilde Osmanlı genişledikten sonra Türk varlığı batıya Malazgirt'le açıldıktan sonra ne zaman ki Osmanlı Devleti zayıflamaya başlıyor, yine o Bizans'ın çocuklarıyız diyenler kendilerine dört bir yandan saldırıyorlar Osmanlı'ya. Biz Balkanlarda savaştık, Orta Doğu'da savaştık, Kafkaslar'da savaştık, Yemen ellerinde, Mısır çöllerinde savaştık. Biz bin yıldır savaşıyoruz. İşte o Ergenekon'dan çıkan Türk milleti Malazgirt'ten batıya açılıyor ve bin yıldır savaşıyor. Ne oldu Birinci Dünya Harbi'nde? Bir şu haritayı lütfen bir göstersinler.
Evet, devam edelim arkadaşlar.
Bu haritayı unutmayın. Bu Sevr haritasıdır. Biz otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Almanya yenik sayıldığı için biz de dedik ki yenildik. Ateşkes dedik. Ateşkes.